Merhaba arkadaşlar, Sıla uyuyorken şimdi ona bir şaka yapacağım. Çok güzel bir sanat eseri yapacağım, bakalım. Beğenecek misiniz? Yanaklarını siyah parmak boyasıyla boyuyorum. Sonra sarıyla burnuna, çenesine, şimdi de kırmızıyla buralarına. Eyvah, Sıla uyanıyor. Hemen uyanmadan bitirmem lazım. İşte buraya da bitirdim. Sıla uyandı. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun Sıla? Çok tatlısın bugün.
Uyuyorum.
Ay ne kadar güzelsin. Ben sana bir şaka yaptım.
Ne şakası?
Harika bir sanat eseri yaptım burada. Bakmak ister misin?
Evet.
Bak bakalım beğenecek misin? Al aynayı.
Aa!
Beğendin mi? Çok yakıştı bence. Ben çok beğendim.
Evet. Ne yaptınız benim yüzüme?
Ben senin yüzüne harika bir sanat eseri yaptım. Ay çok güzel oldu. Bayıldım.
Bir aynayı bakıp geliyorum.
Tamam, al bu aynayı. Bu aynayla bak. Otur oraya.
Bir bakacağım.
Tamam, otur bak bakalım.
Kırmızı mavi renk, siyah, sarı, mavi.
Bence çok yakıştı. Bir bakayım. Arkadaşlar sizce de yakışmadı mı ya? Bence çok yakıştı.
Yakıştı.
Ben çok beğendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Şirin.